Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık için tereyağı yapacağız evde. Pürüzsüz, bembeyaz bir tereyağımız. Bunu denedikten sonra zaten artık markette almıyorsunuz. O kadar lezzetli. Yoğurdumuz bu şekilde, ben dolaptan çıkardığımız için soğuk zaten. Üzerine ılık su ilave ediyoruz. Koyu bir ayran kıvamı bu şekilde. Sadece mikseri içine tutup yağımızın üste çıkmasını bekleyeceğiz. Çok rahat ve çok kolay oluyor zaten. Bu şekilde. Eğer sizin sürahi şeklinde blenderınız varsa onda yaparsanız daha da kolay olacaktır. Bu şekilde de rahat. Mikserle bakıp önce bir yoğunluğuna bakmam gerekiyor. Daha sonra üstüne suyu ekleyeceğim biraz daha. Gördüğünüz gibi kovamız doldu. Sadece yapacağınız bekleyip yağın üste çıkmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi küçük bir leğene boşalttım, yağımız çıktı. Bir tülbent, süzgeç ya da yardımıyla da benim gibi bu şekilde elle de çıkarabilirsiniz. Çok rahat oluyor. Eğer videomu izliyorsan lütfen linke basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde kahvaltı tereyağları ne zaman gerektiğinde bu şekilde evde yapıyoruz. Tereyağımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek olduğunuz için ayrıca. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.